Merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün çok mutluyum. Daha önce, daha biraz önce mega kutu açtım. Ve ne çıktı biliyor musunuz arkadaşlar? Yeni gelen otuz dokuzuncu karakterimiz. Nerede lan? Durun. Hop hop hop. Evet. Arkadaşlar. Kromatik, kromatik, kromatik arkadaşlar. Geldi ve arkadaşlar e, yeni skinler de geldi. Şöyle göstereyim. El Primo nerede? El Primo'nun arkadaşlar yeni skin'i geldi. Bakın. Atomir El Primo arkadaşlar güzel bir şeye benziyor. Hemen şunu seçelim. Başka neler gelmiş son güncellemede bilmiyorum arkadaşlar. Başka bir şey çok bir şey gelmemiş ya. Bir bakacağım arkadaşlar videodan sonra. Hiçbir şey çok gelmemiş ya. Sadece skin mi geldi? Neyse arkadaşlar oynayalım. Hadi açılsın, ben geliyorum. Zaten açıldı arkadaşlar hemen. <laughs> Gelmenize gerek yok. Evet. Oo, nasıl bir şey acaba bu? Nasıl bir şey lan bu? Adam var arkadaşlar burada, biliyor musunuz? Bakın burada bakın taktiği biliyorum. Taktiği. Bakın bir yerde pusu kuracaksınız. Kutuların olduğu yerde. Bir yerde pusu kuracaksınız. Oraya adamlar gelince saldıracaksınız. Şimdi ben nereye pusu kurabilirim? Hemen gelin buraya. Kaçtılar. Hadi al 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 git. Evet, arkadaşlar gidemiyoruz. Kronomatik gel buraya. Lan beni niye engelliyor bu? Kronomatik beni gel lan buraya. Kaçıyoruz. Ölmesin ya. Öldü. Salak. Neyse arkadaşlar şimdi devam edelim. Ay. Görüşürüz arkadaşlar, hemen geliyorum. Ne oldu lan? Arkadaşlar bir şey oldu, ben hemen. Evet arkadaşlar geri geldim, daha biraz önce oyundan çıktı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi e, kupalar kaç bin kupayım? üç yüz. Durun bakalım arkadaşlar. Burası dört milyarlarda. Geç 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 geç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada. Kaçmış? üç bin dört yüz altmış beş kupayım. Bu hesabı birisine vereceğim arkadaşlar. Kromatik var. Söyleyeyim. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, pusu taktiğimi kullanacağım. Kutuların oraya illaki birisi gelir. Bakın mesela şurası. Şurada bir pusu kurarız. Şurada bir pusu kurarsın. Şurada bir yerde pusu kurarsın. Adam geldi mi çakarsın. İlla ki buraya bir tane daha var. Bakın. Neyse arkadaşlar, pusumuz bozuyor bu. Bakın geldi yani. Crow geldi. El Primo lan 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 lan. Abi Crow'la oynamanın zamanı mıydı? Söylesene. Hadi söylesene, Crow'la oynayacak mıydın? Crow'la oynamanın zamanı değil. İnternetim çekmiyor ki. Nasıl olmuyor? Evet. Ultini atsana ya. Ya arkadaşlar tam bir şey. El Primo'nun bu skinini hiç beğenmedim. Çok kötü. Oo, şey, yeni şey mi geldi? Sen diye yeni skin gelmiş arkadaşlar. Vay. Girişte zaten gösteriyordu da skin'i. Bu skin'i gösteriyor. Vay koçum. Arkadaşlar oyunu güzelleştirmişler yani. Oyun sıkıcıydı kaç yıldır. otuz dokuz, otuz sekiz, otuz sekiz, otuz sekiz aynı şeylerle oynuyordu. Yani oyunu güzelleştirmişler. Güzelleştirmişler oyunu. Ama bazı karakterlerini güzelleştirmişler. Yani görünmez. Hoppala. Gel bakalım. Evet, ben de bir ultimi atarım. Hop. Ya öldür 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 öldür. Sen de, sen değil oynayacağım bundan sonra.
Evet arkadaşlar, savaş aldık kızdım. Evet, bir yaptık. Evet arkadaşlar. Ulan bu takımlardan iki üçünü ya da birazını bile öldürebilmeliyiz. Bom. Kaç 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 kaç, canım çok az arkadaşlar, canım çok az, canım çok az. Evet, hesaplaşma. Şimdi hepinizin işini bitireceğim. Evet arkadaşlar, kazandık. Yeah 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 yeah. Bak arkadaşlar, gerçekten iki tane vardı. Bir gelmiş. Evet. Spike'ın da yeni şeyi geldi arkadaşlar. Bakın Spike'ın da gelmiş. Hepsinin gelmiş lan. Emek var, emek, emek. Emek. Emek var. Arda Kral. Kardeşimin ismi Kral Arda. Ama onun kardeşimin adı sadece Arda. Kaç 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 kaç. Ya yürüyün gidin. Evet arkadaşlar. Sende çok güzel oynanıyor arkadaşlar. Ben de çok güzel. Ya be. Ah be. Kötü. Evet arkadaşlar. Direkt bak adamı gönderdi.
Aa bak hepsinin arkadaşlar ya. Delireceğim, güncellemede sadece oyuncu değil skinler de gelmiş. Delireceğim abi. Bu ne? Delireceğim, delireceğim. Konuşamıyorum ben. Heyecandan konuşamıyorum abi. Ölüm makinesi. Ölüm makinesi, buradan seni duyuyorsan seni öldürürüm. Öldü. <laughs> Ölüm makinesi öldü. Ölüm makinesi öldü. Abi eskiden e eksi sekiz diyorduk, şimdi e Oha, öyle bir şey var mı? Eskiden eksi sekiz diyorduk, iki yiyorduk, şimdi otuz yiyoruz. Güncellemede kupalar da yükselmiş, kupaların şeyi de yükselmiş. Buna bir şey bir şey getiremediler la. Bakayım bunun. Aa, bunun da gelmiş, bakın yenisi. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Görüşürüz, hoşçakalın ve bay bay.